Yer, Pompei, Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu'nun gözde şehirlerinden biri olan Pompei, o dönemde tam anlamıyla lüks ve refah içinde yaşayan bir yerdi. Fakat hiçbir şey, beklenmedik bir doğa felaketi kadar aniden hayatları değiştiremezdi. Nasıl oldu? Pompei'nin bulunduğu Vezüv Yanardağı yıllardır sakin görünüyordu. Ancak 79 MMS'in o sıcak yaz gününde ani bir patlama oldu. Vezüv, patlamasından önce hafifçe sızan buharlar ve hafif sarsıntılarla uyarı verdi. Ancak kimse tam olarak ne olacağını bilmiyordu. Ertesi gün yanardağ dev bir patlama yaptı. Magma, kaya parçaları ve zehirli gazlar gökyüzüne fırladı. Sonra bunlar şehri hızla yıkıcı bir kül ve lav bulutuyla kapladı. Şehir sakinleri bu felaketten kaçmaya çalışırken çoğu çabucak hayatını kaybetti. Kül bulutu öylesine yoğunlaştı ki gökyüzü karardı ve geceye dönüştü. O kadar hızlı bir felaketti ki insanlar öldüklerinde vücutları hemen taşlaşarak bir tür fosil halini aldı. Sonradan yapılan kazılar bu taşlaşmış kalıntıları şehir halkının aniden korku içinde nasıl öldüğünü gösteren Frozen Moments dondurmalar gibi korudu. Sonuç, Pompei'nin yok oluşu, binlerce yıl sonra bile insanların doğa karşı ne kadar savunmasız olduğunu gösteren çarpıcı bir örnek oldu.